Peki şey doğru mudur? Cengiz'in keşke benim de böyle bir oğlum olsun. Ol...
Evet, bu e, Alaaddin Atamelik el-Cüveyni tarafından kaydediliyor.
Hmm.
Cengiz Han'ın savaş meydanında Celaleddin Harizmşah'ın e, başarılarını görünce dönüp oğullarına bakarak ne mutlu böyle bir oğula sahip olan babaya dediği söylenilir. Bu kaynaklarda kaydediliyor. Celaleddin insanüstü bir başarı göstermiştir. Kaynaklardan anlatıldığına göre her bir saldırışında üç dört Moğol askerini perişan etmiştir, öldürmüştür.
Yani
Ve bizzat e, muharebe alanını yararak e, nehre atılmıştır. Ok yağmuru altında nehri yüzerek geçmeyi başarmıştır.
yani babasının yerinde o olsa belki de Moğol istilasını durduracak zamanında.
Bunun üzerine evet Cengiz evet Cengiz Han o kadar hiddetleniyor ki atını İndüs nehrine sürüyor. E, Moğol askerlerinin pek çoğu kendini nehre atıyorlar Celaleddin'i yakalamak için ama e, bunu başaramıyorlar. Hmm. Celaleddin Delhi Türk Sultan, Sultanlığı'na sığındı. Burada e, bir süre e, kaldıktan sonra Kirman'a geçti. İsfahan yakınlarına geldi ve toplayabildiği bir miktar kuvvetle bin iki yüz yirmi sekiz yılında Moğolların karşısına bir kez daha çıktı.
Cengiz ölmüştü tabii.
İsfahan e, kapısı yakınlarında. Cengiz ölmüştü ama Orta İran'daki Moğol fütühatı devam ediyordu. Moğol istilası hmm. diyelim. Moğol istilası devam ediyordu. E, bu kez de yenildi. Bu durumda Luristan dağlarına sığındı. Uzun bir mücadeleden sonra Azerbaycan'a geldi. Hmm. Tebriz'i kendisine başkent yaptı ve burada bir devlet kurdu.
Hmm.
Yani Celaleddin'in mücadeleci karakterini biz burada çok iyi görüyoruz. Ee, belki şunu da e, söyleyebiliriz. Eğer Harizmşahlar Devleti'nin başında Celaleddin gibi bir hükümdar olsaydı belki e, Moğol istilası durdurulabilirdi.
Hmm.
Cengiz Han'ın en büyük şanslarından birisi tabii ki Cengiz Han iyi bir askerdi, iyi bir e, devlet adamı ve iyi bir e, komutandı ama karşısında bir tarafta Kin İmparatorluğu'nda Mutupu gibi, bir tarafta da Harizmşahlar'da Alaaddin Muhammed gibi şişirilmiş hükümdarlar buldu.
Tabii.
Yani kendi ayarında denginde bir e, hükümdar Cengiz'in karşısına çıkmamıştı.
Tabii yani oturmuş devlet. Aslında Celaleddin yani az bir kuvvetle o mücadeleyi veriyor ki ordu dağılmadan önce olsa daha fazla mücadeleci.
Evet. Evet. Evet.
Çok maceralı bir hayat var. Aydın Taner, rahmetli Aydın Taner'in değil mi? Celaleddin Harizm.
Doktora tezi idi.
Evet, bir zamanı.
Ben onu okumuştum ta lise yıllarında. Çok hoşuma gitmişti o zaman Celaleddin Harizmşah diye.
Evet.
Roman gibi bir hayatı vardır yani.
Evet.
Zaten roman da yazıldı.
Romanlara konu olmuştur.
Romanlara da konu oldu zaten.
Romanlara.
Roman da yazıldı. Ee, sonra ne yapıyor? Anadolu'ya geliyor.
Ee, Tebriz'de yeni bir devletin temellerini attı ve yavaş yavaş e, toparlan, e, yeni kuvvetler toparladı. Gürcüleri ezdi. Azerbaycan bölgesine hakim oldu. Doğu Anadolu'nun bir kısmını ele, ele geçirdi. Ve e, bu dönemde Türkiye Selçukluları ile mücadeleye kaçınılmaz bir şekilde mücadelenin eşiğine geldi. Hatta bir taraftan Abbasi halifesini tehdit ediyordu. Diğer taraftan Türkiye Selçukluları ile karşı karşıya geldi.
Ya Osman Bey affedersiniz bir şey yapalım. Cengiz Han Bu fütuhata başladığı vakit bu bölgede hangi devletler, hangi hükümdarlar var?
Evet. Evet.
O da onu bir söylerseniz.
Cengiz batıya yürüdüğü zaman Doğu İslam dünyasının en büyük devleti Harizmşahlardı.
Evet.
Maveraünnehir'den Bağdat önlerine kadar sınırlar uzanıyordu. Azerbaycan'da Azerbaycan Atabekliği, İldenizler dediğimiz Atabekler vardı. Hemen aşağısında Bağdat halifeleri, Bağdat ve hemen çevresine hakimdi. Musul Atabekliği vardı. Suriye, Filistin ve Mısır Eyyubi Devleti'nin kontrolündeydi.
Adam Memluklar kurulmamış.
Evet, e, Artukluların birkaç kolu e, e, bugünkü Güneydoğu Anadolu'da e, hakimdi. Ve Türkiye'nin büyük bir kısmı da Türkiye Selçuklu Devleti'nin hakimiyeti alanındaydı.
Gürcüler.
Hmm. Kafkaslar ve e, bölgesinde Gürcü Devleti vardı. E, Kilikya'da da Türkiye Selçuklularına bağlı bir Ermeni e, krallığı vardı.
Yani kuzeyde bir şey var mı o zaman? Yani daha
Cengiz Han kendisine bağlamıştı. Uygurları bin iki yüz dokuzda, Karlukları bin iki yüz on birde kendisine bağlamıştı.
hmm.
Dolayısıyla Orta Asya hmm. Cengiz Han'ın hakimiyetindeydi.
Yani kısa sür.
Ee, Gün, Hindistan coğrafyasında da Delhi Türk Sultanlığı bulunuyordu.
Ya onu soracaktım sana. Delhi Türk Sultanlığı nedir? Yani nasıl bir devlettir?
Delhi
Ne nedir?
Delhi Türk Sultanlığı nasıl bir devlettir? Yani sadece hayır, Hindistan'da Delhi Türk Sultanlığı diye bir
Erhan'cığım ben anlıyorum da. Hı.
Delhi.
devlet var. Şimdi bunun özel sadece askeri askeri bir grubun kurduğu bir devlet midir?
Deli Türk Sultanlığı gibi diyor. Hanedanınızı.
Yani taban var mı?
e, Hindistan bölgesine tabii ki bir miktar e, Türk göçü olmuştur ama bunlar Hı. daha çok tıpkı Memlük Devleti gibi e, Gulam Türkmen, e, Türklerin e, satın almasıyla e, ask-, e, devlete hakim olmasından sonra bölgede kurdukları bir devlettir. Ve son derece önemlidir Türk tarihi açısından.
Hocam şuna Türkçe köle Türkler desenize.
Evet, e, kölemen ya da e, köle gulam Türkler de denilebilir.
Hayır, o akademik dili yani. Köle.
Evet.
Köle asker olarak gidiyorlar
E,
Köle askerler, evet.
ama sonra
bir ayrım yapmak gerekiyor. Bunlar tam köle değil. Yani gulam aslında askeri hizmetler için satın alınan ancak kabiliyetine göre devletin en üst makamına kadar yükselebilen e, kimselerdir.
O biraz Memlukilerde falan belki.
burada da öyle.
Yoksa malum kelime olarak golam hem köledir hem başka şeydir.
Evet, evet. Evet.
Ne yapıyor bunlar? Kendi iktidarlarını mı kuruyorlar Delhi'de?
Bunlar Delhi'de ve çevresinde Kuzey Hindistan'ın önemli bir kısmına hakimdi ve Moğolların ilerleyemediği ikinci cepheyi teşkil eder.
Ha, oraya, Hindistan'a seferleri var mı Moğolların?
Girememişlerdir. E, denemişlerdir. Hindistan kapılarını zorlamışlardır ama çok sağlam askeri bir karaktere haiz.
İşte kuzeyde gidiyorlar ya.
Türkiye'de maalesef yeterince incelenmemiştir. E, Haluk Kortel isimli bir arkadaşımız askeri e, teşkilatlar üzerine çalıştı. Şu anda da Marmara Üniversitesi'nde e, bir öğrencim e, askeri sistem üzerinde doktora tezi hazırlıyor. Dolayısıyla Hindistan, Delhi Türk Sultanlığı'nın iyi incelenmesi gerekir. E, Memlüklerle ilgili e, Timurlulara kadar, Timur tarafından son verilmiştir.
Ne zamana kadar sürüyor? Ha,
Yani Orta Çağ'ın en güçlü askeri devletlerinden birisidir.
kuruluşu ne zaman? on birinci yüzyıl.
E, bin iki yüz dokuzlardan itibaren, evet.
Ha, kısa sürüyor o zaman, fazla sürmüyor yani.
Yani kısa dediğimiz yine de yaklaşık yüz seksen yüz yetmiş yıl.
Hindistan'ın tamamı değil ama değil mi?
Tabii ki hanedanlar değişmiştir. Tıpkı hmm. Memlüklerde olduğu gibi. Hindistan'ın e, kuzey kısımları, bugünkü Pakistan'ın bir kısmına hakim olmuşlardır. Her halükarda Moğollar bu e, cephede ilerleyememişlerdir.
Ha yani Suriye ve
Suriye ve e, Delhi Türk Sultanlığı.
ama ikisi de askeri karakterli devletler.
Karakterli, evet.
Yani bileğe kuvvetli olanın kurduğu devlet.
Evet. Evet. Şöyle diyebiliriz. Bunlar her ikisinde de yani askeri e, hükümdarlar vardı. Yaşamak için savaşan, savaşmak için yaşayan e, insanlardı. Profesyonel askerlerdi. Türkiye Selçuklularınınki gibi paralı asker değildi. Profesyonel, gerçekten harp için yetiştirilmiş askerlerdi.